Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o beklediğiniz videoyu yapıyoruz. Yani şu büyük kışkırtma değil. 19 rütbe olduk Brock'la. Şimdi 20 rütbe yapacağız. Hatırlarsanız önceki bölümümüzde ne yapmıştık? Karı 15 rütbeye çıkarmıştık. Ve o videoda demiştim ki abi Brock'la 19. rütbe çıkartıp 10.sunu çekeceğim dedim. Tabii 481 yapıyorsun çekeceğiz arkadaşlar. Çektim arkadaşlar. Çekiyoruz çünkü önceki günde olanları 481 çıktıktan sonra güzel oynamaya başladık. Ve arkadaşlar artık Brock da 20 rütbe oluyor. Çok güzel bir şans Brock için. Ve toplam 300 kazanıyoruz. 20'de 300 çünkü. Başka videoda başkalarını da yapacağız ama bakalım ne kadar uzun sürecek. 10, 2 maç 10 kazansak zaten direkt 2 dakika sürüyor. İki maç birinci olacağız. Sonra bakalım başka karaktere belki rütbe yaparız. Allah hava gidiyor. Tabii şimdi 19 rütbede olduğum için karakterler biraz zorlaşıyor. Ve her YouTuber için sınır 30 lira, bunu biliyorsunuz. Ama benim için sınır maalesef 20. Ben bir karakteri 20 bile, yani en fazla olsa 21'e çıkarmışımdır. Benim en hesaplı sadece 20 ve 21 verebilirsiniz. Daha fazlasını veremezsiniz. Çünkü ben <laughs> daha üstüne çıkamıyorum. Bunu da bir kere Rosa ile başarmıştım. Bunu zorlayarak yani. Gözüm beni öldüremezsin. Ben kaçar. Endar, bendar, cendar. Kaç. Ağzına. Ağzına. S, S, K. S, C. Gördünüz arkadaşlar. S, C dedim. S, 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 M. Kardeşim S, M kardeşim anlamıyor musun? S, M. S, M. S, M diyorum. Anla. S, M. S, M işte. S, M. S, M. S, M ne ya bu? S, M yayına koyun arkadaşlar. S, M değil yani. Ve kutuyu kırdım. Şimdi almıyorum ve pusuyorum.
Birisi derdi anda öldürüyorum. Ha, pusamam ki abi. Zehirlenir, o yükü yok kadar. Doğru. Yok etmez, kimse almaz onu. Pusmak için zehire uzak durmalıyım. Ne oldu? Çimenler boş mu? Allah. Allah. Oo, sıkıştıran direkt öldürür lan Frank. Kimsenin şansı yok orada. Orada birinci direkt Frank. <laughs> En fazla zehir gelir. Pop iki taraftan vursa. Ha, nasıl kayba? Bunlar şimdi 490 olduk arkadaşlar tabii. Hemen 490, eğer bir dahakinde neden sıkıntı 490 olunca öyle başlayacağım yani. Çünkü ben bu sıkıntıyı yaşamak istiyorum. Sonra videoyu durup kupalar gelmek zorunda kalıyorum ya. Evet, başka türlü ama bir dahakine 490 olup öyle başlayacağız. <laughs> Eğer de olup bana bir maç atarız ha. Video bitti. <laughs> Bu arada broker'ın yani 500 oluyor. 500'den zaten 1000'e kadar çıkıyor. 500'den sonra zaten 30'a kadar çıkıyormuş. 30'un daha üstü yoksa 40 rank falan yoksa yani bu öylesine kupa kasıyorsun. Mesela kasıyorsun. Hep bir şey yok bunda. Hiç ben bunu hiç düşünmemiş. Yani 30'a kadar yapayım, devamlı kasmaz demiş zaten. Kol çimende arkadaşlar. Ona muhteşem bir kaplayan hazırladım. Kaplayanım bitti senin için canım. Ben geldim ortaya dağıtmaya.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bir maçımız kaldı. Bu maçtan sonra Brock 23 be! <laughs> Ağzınıza gireceğim şimdi. <laughs> Ağzınızı açın, ben de diyorum. <laughs> Brock'la 23 be olduk. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum bak, karşında Arda Hasan Gencel var. Beni sıkıştıramazsın. Bunu bil, tamam mı? <laughs> Allah sıkıştırdı beni. Zehrin içinde öleceğim herhalde. Sıkıştırdı beni vallahi. Ne yapacağım lan şimdi? Ya sağdan kaçacağım ya soldan arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yardım edin. Herhalde öleceğim herhalde. Başka ne yapabilirim orada? Ve 23 olduk. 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 23 olduk. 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 Bu benim sevinmem gitti. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. 46 oldu. Daha Penny'i almamıza çok var. Belki Penny her aldığın içinde Penny'i alamazsak ne oluyor lan? 4 ünümüz varmış. Tamam. 4 üstüne Penny'i alamazsak herhalde ne oluyor kimse bilmiyor zaten. <laughs> Kesin oyundan kalıyor o Penny. Bir de alamıyorsun. O da senin için kötü oluyor. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.